Şekilde bize bir ABC üçgeni verildi arkadaşlar. Burada A noktasından bir hareketli harekete başlıyor ve elimizde bir grafik var. Bu grafik hareketlinin A köşesine olan uzaklığın grafiği. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi A'dan yola çıktık, B'ye kadar ilerledik. B'de C'ye doğru giderken bizim hareketimizin şekli mecburen biraz değişecek. O yüzden sıfırdan başladıktan sonra grafik üzerinde bu 3'e 6 noktasına ulaştığımız kısma kadar olan yeri mecburen AB diye almamız gerekiyor. Kat edilen uzaklık, yani B noktasındayken mesafe daha doğrusu 6 santimetre. O halde AB arasının 6 santimetre olduğunu biliyoruz. Bir de burada 3 saniye geçtiği için x eşittir v çarpı t formülünü kullanırsak yolumuz 6 ve zamanı bilmiyoruz. T 3 saniye demiştik. Buradan v'nin 2 santimetre bölü saniye olduğunda, yani hızının bu olduğunu öğrenelim. Sonra grafiği incelemeye devam ediyoruz. Burada kıvrıla kıvrıla gelip 14'ün olduğu kısma ulaşmış. Sonra tekrar dümdüz devam etmiş. Burada arkadaşlar ilk olarak B'den C'ye doğru gitmemiz gerekiyor. Burada A köşesine olan uzaklık tam olarak doğrusal gitmediği için grafik mecburen bir eğri şeklini alıyor. Sonrasında C'den A'ya giderken burada yine doğrusal bir şekilde, düzenli bir şekilde azalması gerekiyor. Yani bu kısım. O zaman mavi noktadayken C'de ve en son x ekseni üzerindeki 15'e 0 noktasına ulaştığında yine A'da olması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi C noktasındayken A'ya olan uzaklığı 14 cm olduğunu görmüş olduk. Tam olarak bu tepe noktadan. O halde AC arasına bir 14 cm diyelim. Ve yine bu x eşittir VT'yi kullanacağız. A ile C arasındaki mesafenin 14 cm olduğunu ve hızın 2 cm bölü saniye olduğunu biliyoruz. Burada zamanı bilmiyoruz. O halde buranın zamanının 7 saniye olması gerekiyor. Yani C noktasından A noktasına kadar giderken arada 7 saniye zaman geçmiş olmalı. Bu durumda arkadaşlar C noktasının apsisi mecburen 8 olur çünkü sonra 15'e çıkmıştı. Peki bu ne işimize yaradı? Bu şu işe yaramış oluyor. B ile C arasını 5 saniyede gitmiş olacak. O zaman yine x eşittir VT'yi elimize alalım ve BC arasındaki yolu bilmiyoruz. Buna x diyelim. Hızımız 2 ve burayı 5 saniyede aldığını biliyoruz. O halde x dediğimiz, yani BC arasındaki mesafenin de 10 santimetre olması gerektiğini elde ederiz. Peki sonra ne diyor? ABC açısının T olduğunu söylüyor. Hemen buraya bir T koyalım. Burada T'nin kaç derece olduğunu arıyoruz. Arkadaşlar elimizde 3 tane kenar var.
Bir tane açıyı bize soruyor. Burada kosinüs teoremini kullanmak işimizi hızlandırır. Hemen t açısına göre kosinüs teoremini yazarsak 14'ün karesi eşittir 6'nın karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 10 çarpı kosinüs t. Hemen elimizdeki ifadeleri açalım. 144'ün karesi, 14'ün karesi 196, 6'nın karesi 36, 10'un karesi 100. Toplayınca burası 136 oluyor. Eksi çarptığımızda 120 çarpı cos t elde ederiz. 136'yı sol tarafa eksi diye gönderdik. 60 eşittir eksi 120 çarpı kosinüs t. Çarpım durumundaki eksi 120 diğer tarafa bölüm şeklinde gider ve burada da sadeleştirirsek eksi 1 bölü 2'nin cos t olduğunu elde ederiz. Buradan da arkadaşlar 1 bölü 2'yi kosinüs üzerinde tanıyoruz. Nasıl tanıyoruz? Kosinüs 60'ın 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Bize bunun eksilisi lazım. Yani ikinci bölgeye gitmemiz gerekiyor. O halde 180'den çıkaracağız. Yani bütünlerine bakmamız lazım. Cos 120 eksi 1 bölü 2 gelir. Yani t açısının 120 derece olması gerekir. O halde cevabımız C seçeneğidir.